Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Techno Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber güncelleme almış eTab 4'e root atacağız.
Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Bildiğiniz üzere Geri Mobile eTab 4'ün kurumsal cihaz yöneticisi Geri Mobile eTab 5'in kurumsal cihaz yöneticisine yükseltildi arkadaşlar. Bu yükseltmeden dolayı cihazımızı istediğimiz gibi root atamıyoruz. Şimdi ben size en kolay yoldan ve en stabil yoldan root'u nasıl atabileceğimizi göstereceğim. Bunun için ihtiyacımız olan malzemeler bir adet USB OTG kablosu, bir adet kablolu ya da kablosuz klavye, bir adet de arkadaşlar şarj kablosu. Gerekli malzemeleri elde ettikten sonra arkadaşlar tabletimizin ayarlar menüsüne girerek ayarlar menüsü altında yer alan yedekle ve sıfırla bölümüne giriyoruz. Yedekle ve sıfırla bölümü altında yer alan fabrika verileri sıfırla bölümüne tıklayarak tableti sıfırlayı seçiyoruz. Her şeyi sile basarak tabletimizi sıfırlıyoruz. Tabletimiz kapanacak arkadaşlar ve bu işlem yaklaşık 15 ya da 20 dakika sürebiliyor. Burada arkadaşlar sabırlı olmamız gerekiyor. Tabletimiz sıfırlandıktan sonra sürümünü eski sürümüne, yani tableti ilk aldığımızda üzerine yüklü olan ilk MDM ile kurulum yapabilmek için bilgisayardan eski yazılıma geri düşüreceğiz. Tablet formatlandıktan sonra arkadaşlar bilgisayar üzerinden işlemlere geçeceğiz. Evet arkadaşlar, tabletimiz şu anda sıfırlandı. Bizden bir ağa bağlanmamızı istiyor. Ben şu an kablosuz ağıma bağlanacağım. Bağlandıktan sonra arkadaşlar diğer işlemlere geçeceğiz. Tabletimizi Wi-Fi ağına bağladıktan sonra tableti root atabilmek için kapatıyoruz. Tableti kapattıktan sonra arkasında yer alan ses kısmı ve ekran açma tuşuna basarak tabletimizi açıyoruz. Sıralama olarak öncelikle ekran açma tuşu, sonra ses açma tuşuna basıyoruz. Ekranda Geri Mobile yazısını gördükten sonra elimizi güç açma ve ses açma tuşundan çekiyoruz. Bu şekilde tabletimizi recovery menüsüne girebiliyoruz. Tabletimizin recovery menüsüne girdikten sonra arkadaşlar tabletimizi micro USB şarj kablosu ile bağlıyoruz. Bu şekilde bilgisayarla bağlantısını sağlayacağız. Şimdi tableti dokunmadan bilgisayar üzerindeki işlemlere geçiyoruz. Tablete root atmak için gerekli olan 3 adet uygulama var. Geri Mobile MDM Sihirbazı, Mobogenie, Mobogenie 3. Ben bu uygulamaları klasör şeklinde videonun açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Dilerseniz oradan indirebilirsiniz. Şimdi Recovery menümüze girdikten sonra Geri Mobile MDM Sihirbazı'nı açarak tabletimizin sürüm düşürme işlemini yapacağız. Tabletimizi hemen Mobogenie'yi de algıladı. İleriye basıyoruz.
Evet, sistemimizde gördü. Eğer görmezse, kabul etmezse sisteminiz, burada yer alan ADB sürücülerini yükleye basarak sürücüleri yükleyebilirsiniz. Şimdi iki adet MDM sürümü var ve bu MDM sürümleri nedir, ne işe yarar? Milli Eğitim Bakanlığı tabletlerin arayüzlerini korumak için iki adet şirketle anlaştı. Infoline ve BTT. Şimdi kurumsal cihaz yöneticisi, ETAP 5'teki kurumsal cihaz yöneticisi daha doğrusu Infoline MDM arkadaşlar. Biz ilk sürüm olan BTT MDM'yi çevireceğiz ve ondan sonra OTG kablosu ile root işlemine devam edeceğiz. BTT MDM yükleyi seçerek tabletinize BTT MDM yazılımı yüklemek istediğinizden emin misiniz sorusuna evet'e basarak yükleme işlemini başlatıyoruz. Bu işlem esnasında tableti bilgisayardan kesinlikle sökmüyoruz. Aksi takdirde tablet bir daha kullanılamaz hale gelebilir. Tabletin MDM yüklemesi başarılı bir şekilde tamamlanmıştır uyarısı geldi. Biz bittiye basıyoruz. Evet'e basarak programdan çıkıyoruz. Şimdi sistem güncellemesi yükleniyor diye bir ekran gelecek tabletinizde. Bu ekran bittikten sonra sistemimizi yeniden başlatacağız. Bunun için ise Reboot System Now'a basacağız. Eski sürüme güncelleme işlemi tamamlandıktan sonra Reboot System Now'a basarak onaylıyoruz güç açma tuşu ile ve tabletimiz yeniden başlıyor. Tabletimiz açıldıktan sonra kilit ekranını açıyoruz. Ve MDM aktivasyon sihirbazına hoş geldiniz diye bir ekranla karşılaşıyoruz. Bu aşamada OTG kablomuza kablolu klavyemiz ya da kablosuz klavyemizi bağlıyoruz. Ve klavyemiz üzerinden bağladıktan sonra ESC'ye basarak MDM aktivasyon sihirbazını atlıyoruz. Şimdi yapmamız gerekenler, ayarlar menüsüne girerek cihazın geliştirici seçeneklerini açacağız. Ayarlar menüsünde yer alan tablet hakkında bölümüne girerek derleme numarasına 5 kere basıyoruz ve artık siz bir geliştiricisiniz ekranı gördükten sonra ana menüde yer alan geliştirici seçeneklerine girerek USB hata ayıklamasını açıyoruz. USB hata ayıklamasına izin verilsin uyarısına tamama basarak onaylıyoruz. Onayladıktan sonra bilgisayarımıza geçiyoruz. Tableti bilgisayara bağlamak için OTG kablomuzu söküyoruz ve USB micro USB kablomuzu tablete bağlayarak Mobigenie 2 ve 3 uygulamasını açıyoruz. Tabletimizin USB hata ayıklama modunu açtıktan sonra USB kablosu yardımı ile bilgisayarımıza bağlıyoruz. Tabletimizi bilgisayara bağladıktan sonra Mobigenie 3 yazılımını çalıştırıyoruz ve araçlar bölümüne girerek tek tık root'a basıyoruz. Tek tık root'a bastıktan sonra altında yer alan yükleme bölümü dolduktan sonra bize root bölümü gelecek arkadaşlar. Oradan root now'a basarak cihazımızı rootlayacağız. Evet arkadaşlar, şu anda yükleme tamamlandı. One click root ekranı geldi. Kabul ediyorum bölümüne basarak root now seçeneğini tıklıyoruz ve cihazımızı rootluyoruz. Root succeeded yazısını gördükten sonra sekmeyi kapatarak Mobigenie 3 uygulamasından çıkıyoruz ve Mobigenie 2.2 uygulamasını açıyoruz. Mobigenie 2.2 uygulamasından My Phone bölümüne girerek Connect My Phone'a basarak cihazımıza bağlıyoruz ve Uninstall Stock Apps bölümüne girerek 3 adet uygulamayı kaldıracağız bu bölümden arkadaşlar. Bu uygulamalar güncelleyici, MDM mesaj ve MDM. Uygulamaları seçtikten sonra uygulamanın üzerinde yer alan Uninstall bölümüne basarak uygulamaları kaldırmak için Confirm tuşuna basıyoruz. Ve uygulamalarımız başarılı bir şekilde kaldırıldı. Şimdi ise arkadaşlar Mobigenie uygulamasından çıkarak tabletimizin arayüzüne geçiş yapacağız. Artık tabletimizin root işlemini bitirdik arkadaşlar. Şimdi tabletimizi yeniden başlatacağız. Bunun için tabletimizi kapatıyoruz. Kapandıktan sonra tekrar açacağız. Tabletimizin güç açma tuşuna basılı tutarak açıyoruz. Tabletimizin kilit ekranını açıyoruz arkadaşlar. Ve artık MDM görmüş olduğunuz üzere yok. Ben içerisine S dosya yöneticisini de yüklemek istedim. Çünkü tabletin içerisinde şu an dosya yöneticisi yok. S dosya yöneticisini yüklemek içinse arkadaşlar Mobigenie 3 yazılımını kullanarak oradan ayarlar bölümünden uygulama yükleden APK'yı seçerek yükleyebilirsiniz. Şu an tablet rootlu ama root kontrol programı yok. Bunun için marketten superuser uygulamasını indirmelisiniz arkadaşlar. Ben uygulamanın linkini videonun açıklama kısmında vereceğim. Dilerseniz oradan indirebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.